Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum evimin mobilyalarını düzenleyeceğim. Ben mobilyalarını düzenlemiştim ama çok kötü olmuştu. Ben şimdi onu farklı bir modelle yapacağım.
Evet, bakalım. Evet, dekorasyoncumuz Almina.
Burada mutfak vardı. Burası balkondu. Burası oturma odasıydı. Burası banyo, burası da yatak odasıydı. Ama ben bunu değiştireceğim. Bu arada arkadaşlar bu gördüğünüz ışıklar böyle gece olduğunda yanmıyor. Burada bir tane kumandası var. Kumandayla yanıyor. Böyle.
Oo, geceleyin daha güzel olur bu.
Evet, geceleyin daha güzel. Şimdi biraz güzel olmuyor ama geceleyin mükemmel oluyor. Bir de karanlık yerde. Evet, şimdi dekorasyonumuza geçelim. Burada bir tane koltuğumuz var. Acaba koltuğumu nereye koysam? En üst kata koyayım mı?
Olur.
En üst katta çok güzel durdu. Şimdi ışığımız var. Işığımızı da şu yana koyalım. Biraz kötü mü oldu?
Evet. Yo, güzel oldu.
O zaman şuraya koyayım. Şöyle camdan gözüksün.
Evet.
Nerede televizyonumuz? Televizyonumuz da burada.
Vay, çok güzel. L C D ekran.
Hemen şöyle koyalım.
Çok güzel.
Çok güzel. Salonumuz bitti. Sıra banyoda. Acaba banyo buraya mı yapsam buraya mı? Nereye yapayım?
Fark etmez.
En üst kata yapayım. Banyomuzda sadece duşakabin var. Daha da hiçbir şey yok.
Evet.
Evet. Burası da bitti. Ocağı nereye koyayım?
Bence ocağı en alta koy.
Evet.
Olmaz mı?
Olur. Buzdolabımız nerede? Ha? Buzdolabımız burada. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Çok güzel oldu.
Evet, harika.
Şimdi sıra balkonumuzda. Balkonumuz. Bir tane böyle oturaklarımız var.
Aa, sandalye çok güzel.
Bir tanesi de böyle sehpa.
Hmm, evet. Evet. En güzel, evin en güzel yerlerinden birisi. Tam orada oturacaksın. Çay, çorba, kola ve P E S iki bin yirmi bir maç edeceksin arkadaş. Harika. Man- manzara güzel.
Çok güzel. Şimdi gördüğünüz gibi küçük bebekler için bir tane beşiğimiz var.
Evet.
Bu beşiğimizi şu alta koyacağım. Yatak odamız. Ha. Yatak odamızından yatağı.
Oo, harika.
Bunu da şöyle koyayım. Güzel durdu. Şimdi sıra nerede? Tabii ki de masada. Arkadaşlar istersen masayı buraya koyalım. Buraya. Ben şimdilik mutfağa koyayım. Bunlar da dört tane oturaklarımız.
Evet, çok güzel.
Sıra geldi bahçemize. Bahçemize bir tane ağaç olmaz mı? Tabii ki de olur. Böyle bir ağacımız şuraya dikelim.
Oo, harika.
Ve dik.
Güzel oldu.
Bir tane salıncağımız var.
Harika ya.
Bunu nereye koyayım?
Onda bahçenin en köşesinde olabilir. Evet, aynen.
Ve uzun mu uzun bir tane kaydırağımız var.
<laughs> Oo, harika ya. Ev mükemmel ya. Zaten bunu ancak hayal edebiliriz. Böyle ev imkansız zaten.
Şöyle koyayım. Evet, sıra geldi mutfak eşyalarımıza.
Oo, tencere.
Bu bir tane kaşık. Bir tane de böyle şey. Ancak bunları bulabildim sadece.
Olsun.
Bir tane buraya. Bunun için de buraya koyayım.
Çok güzel oldu.
Bazen bir misafirlerimiz geliyor. Kalmak isteyecek ama yataklar sadece ne? İki kişilik var. Ama bizde dört tane kişi geliyor. O yüzden bir yatak daha.
Evet, yedek. Evet, ayrıyetten bir yedek oldu.
Evet. Şimdi çok güzel. Şimdi de karakterlerimizi yerleştireceğiz.
Evet. Ev harika oldu arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bir villa.
Birinci karakterimiz bu.
Evet.
Bunu nereye koyayım? Bu televizyon izlesin. Otursun orada televizyon izlesin.
Harika oldu. Güzel bir ev.
İkinci karakter. Bunların ikisi de otursun, kahve içsin. Allah! Düşüyorlar. O zaman mutfakta kahve içsinler. Çok güzel oldu.
Harika bir ev dekorasyonu izledik arkadaşlar. Bu ev paramparçaydı. Biz dekore ettik. Değil mi? Çok zordu.
Çok zor.
Her şeyine kadar biz kendimiz dekore ettik. Paramparça gelmişti kargodan. Tek tek monta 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 ve evi, böyle bir evimiz oldu.
Açmak için çok heyecanlıydım. Çünkü e, gözümde çok güzel gözüküyordu.
Evet.
Yazıları da var, çok güzel.
Evet, evet çok güzel oldu. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Alıp oynamanızı. Birazcık üç dört saat sürdü ama YouTube'dan da videodan da izledik. Tasarımı vardı.
Yaptığımıza değdi.
Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.